Rabbül Alemin'dir o. Kadiri mutlaktır o. Sen kulsun, onun karşısında bir tek şey görevin var. Günde 5 sefer evladını, mevkini, makamını, statünü bırakacaksın bir hiç olduğunu. Hiçbir şeye güvenmeyeceksin. Ve karşıma geç saygı falan demiyor. Andını oku. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamd ederim. Errahmanirrahim. O Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin. O gün sahibinin, ebedi hayatın tek yegane meliki ve sahibidir. İyyâke na'budu. Ancak ona ibadet ederiz. Ve iyyâke nesta'in. Ancak ondan yardım dileriz.
Bunu bir daha söyle hocam. Ancak ondan yardım.
İyyâke na'budu. Sadece ve sadece ona ibadet ederiz. İyyâke nesta'in. Sadece ve sadece ondan yardım dileriz. Alnımızı günde 5 sefer 3-5 saat arayla yere süreriz toprağa, hani bir büyüge saygı şey ederken önümüze en fazla ilikleriz değil mi?
Bir de başımızla böyle.
Hafifçe kafamızı eğerek selam veririz. Yetmiyor bu ayaklarıma kapan diyor. Ve sen kapanıyorsun oraya. Sübhane Rabbiyel A'la diyorsun. Ben en yüce Rabbi tesbih ederim diyorsun. Ben kulum diyorsun. Namaz budur ya. Namaz sportif hareket değil. Hafızın makamla güzel sesle okuduğu Fatiha ile namaz olmaz. Andını Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Tek tek anlamını da kafandan geçirerek önünde eğildiğin zaman rükuda Sübhane Rabbiyel Azim. Eğer sen orada belimi tam düz etmiş miyim etmemiş miyim? Ona katılırsan sen namaz kılmıyorsun kardeşim. Her şeyden vazgeçeceksin. Onun huzurunda bütün hücrelerinle 3-5 saatte bir bunu senden istiyor. Sen bunun idrakinde değilsin. Onun ağzını bağlamışsın. Kitabını yani şey etmişsin. Gökte de oturtmuşsun. Sen ölüleri diriltiyorsun, yağmuru yağdırıyorsun, efendime söyleyeyim, uçuyorsun, kaçıyorsun.
Uçuyorsun, kaçıyorsun.
Yahu dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
Ya önce Allah'ı doğru anlayacaksınız, doğru. Kul olduğunuzu ve Allah'ın varlığını, bu ikisini doğru algılayacaksınız kardeşim. Sen dünyadaki bütün yetkisini bırakmışsın. Ahiretteki hesabı da ben yapacağım diyorsun. Ben bunlara şefaat edeceğim, onları affedeceğim, bunlara torpil geçeceğim, bunları bilmem ne edeceğim. Bütün düzenini alt üst etmişsin. Benim en yakın arkadaşımsın. Benden habersiz ismimi kullanarak gitsem birisine benim selamımla bir iş yaptırsam ve bu meşru bir iş olsa. Duysam sana derim ki Turgay bunu niye yaptın benden habersiz ya? Bana söyleyeydin, beraber gideydik, telefon edeydim.
Daha fazlasını da yapardım ama.
Daha fazlasını da yapalım. Onun için kul kulluğunu bilecek. Hududullah'a tecavüz ettiği zaman o züntikamdır aynı zamanda. Rahman ve Rahim sıfatı kadar bir de intikam sıfatı vardır. Bir tek şeye tahammül edemem diyor. Şirk koşmayın bana. Şirk dediğiniz şey 3 tane Allah var, 5 tane Allah var değil. Şirket, şirket ortaklık. Benim yetkime aman ha sakın ha. Ha şimdi birileri oradan çıkarır. Ya ne demek hoca? Şefaat yok mu?
Diyorlar.
Bilmem ne yok mu? O diyor ki ben müsaade edersem. Bu kadar.
Zaten müsaade ettikten sonra o da şu.
Bu kadar. Sen peygamber de olsan, peygamber de olsan bir toplu inne ucu kadar onun müsaadesi olmadan şefaat edemezsin. Ve bu şefaat de makul şeyler için olacak. Sen dünyada her türlü kötü işi yapacaksın, o da sana şefaat etsin.
İşin kötüsünü.